Kendini başkalarıyla kıyaslamak insanın doğasında var. Ancak bu alışkanlık çoğu zaman mutsuzluk getirir. Sosyal medyada başkalarının başarılarını ve mutluluklarını görmek, kendi değerimizi sorgulamamıza neden olabilir. Oysa herkesin hayat yolu, başlangıç noktası ve koşulları farklıdır. Bir çiçeğin diğerinden önce açması, onun daha değerli olduğu anlamına gelmez. Başarımızı başkalarına göre değil, dünkü halimize göre ölçmeliyiz. Mutluluk, başkalarının hayatında değil, kendi yolculuğumuzu kabul etmekte gizlidir. Vitrin gibi görünen yaşamların ardında ne olduğunu bilemeyiz. Önemli olan eksiklerimizle barışmak ve kendi gelişimimize odaklanmaktır. Unutma, her yolculuk eşsizdir ve asıl kıyaslanacak tek şey bugün dünden daha iyi olup olmadığımızdır.